Yozgat'ın Sorgun ilçesinde sosyal belediyecilik anlayışıyla hayata geçirilen projelerden biri olan aşevi hizmeti genişliyor.
Evet, tabii burası yaklaşık 3-4 yıldır çalışıyor. Her gün öğlenleyin bu bölgede olan çocuklarımızın ücretsiz yemek yiyebileceği bir aşevini inşa etmiştik. Bir hayırsever iş adamımız tarafından yapılmıştı. Belediye olarak da işletmesini yapıyoruz. Hem buradan yaşlılarımıza hem de ilkokul ve ortaokul ve lise öğrencileri öğlenleyin gelip burada yemeklerini yiyorlar. Sonra da okullarına gidiyorlar. Bu bizim için tabii ki çok büyük bir övünç kaynağı. Öncelikle öyle. Bu kadar çocuğumuza öğlen yemeğini ücretsiz olarak veriyor olmak Sorgun Belediyesi için çok büyük bir başarı. Şimdi ikinci aşevini yapıyoruz. O da asfaltın üst tarafındaki, yani Aydınlık Evler Mahallesi, Bedir Baba Mahallesi, Yeni Doğan Mahallesi, Ahmet Efendi, Osman Çavuş Mahallesi'ndeki okulların gelebileceği bir lokasyonda. Orayı da yine bir iş adamı hayırseverimiz yapıyor. O inşaatını o tamamlayacak. Biz de şu anda çevre düzenlemesini bitirmek üzereyiz. Ayın 15'inden itibaren de orayı da faaliyete geçireceğiz. Her gün burada yaklaşık günde 600-700 tane öğrenci ücretsiz öğlen yemeği yiyor. İnşallah bunun sayısını arttırabiliriz. Duamız odur.
Yemeklerden çok memnunuz abla yani. Karnımız doyuyor. Ücretsiz. Yani herkese açık. Yani bu nedenden çok güzel abla yani. Parası olmayan da olan da gelip yemeğini yiyebiliyor yani. Yani şimdi benim bildiğime göre İmam Hatip Lisesi'nin oraya bir tane daha yapılacak. Abla, şimdi orada parası olmayanlar da gidip yer yani. Çok iyi olur abla.
Bedava yemek yani harçlıklarımız yanımızda kalıyor. Onları da kendimize, derslerimize falan harcıyoruz. Yani Allah razı olsun başkanımızdan. Memnunuz biz.
Çocuklar, herkese afiyet olsun.